Renklerin hayatımızdaki rolü. Edward Podolsky, Science Digest, Amerika. İnsan beynindeki tesir ve intibalar beş duygu vasıtasıyla teşekkül eder. Görme, tatma, işitme, dokunma ve koku alma. Bu beş duygunun en zengin ve mütenevvii görme duygusudur. Psikologlara göre bizi en fazla tatmin eden duygu görme ve en az tatmin edeni tatmadır. En müstesna ihsaslar renk vasıtasıyla vücuda ve beyne intikal eder. O halde bizzat renk nasıl meydana gelir? Rengin teşekkülünde ışığın dalga uzunlukları rol oynar. Dalga uzunluğu en büyük olan ışıklar kırmızı diye adlandırdığımız renk ihsasını meydana getirir. Kısa dalgalı ışıklardan ise mor renk teşekkül eder. Bu iki dalga uzunluğu hudutları içinde kalan dalga uzunluklarından diğer renkler doğar. Mutavassıt dalga uzunlukları yeşil rengi meydana getirir. Renk ihsasını tayin için üç eleman vardır. Kırmızı, mavi, yeşil ve diğerleri gibi bildiğimiz ihsasları doğuran ana renk unsurları. Saflık ve parlaklık. Ana renk unsuru gözün tabakayı şebekiyesine düşmek suretiyle renk ihsasını doğuran safiyete bağlıdır. Gerek tabii, gerekse suni renkler arasında mutlak bir safiyete haiz olanlar ancak birkaç tanedir. Diğer renkler ve renk nüansları ötekilerin karışmasından meydana gelir. Dünyaca tanınmış bir sinir hastalıkları mütehassısı olan Doktor Goldstein'ın şu misali, renklerle insan vücudu arasındaki garip münasebetleri göstermek bakımından enteresandır. Beyin hastalığına müptela olan bir kadın düşecek gibi oluyor ve sarsak adımlarla yürüyordu. Kırmızı elbise giydiği zaman hastalığı büsbütün artıyor ve müvazenesini kaybederek düşüyordu. Halbuki yeşil ve mavi renkli elbise giyindiği zaman durum tamamen aksine neticeleniyordu. Doktor Goldstein hadiseyi şöyle izah ediyor. Kırmızı renk faaliyeti tahrik edici ve heyecan verici unsuruyla tayin edilmiş hareketler için müsait bir renktir. Yeşil ise murakabe yetisini doğurur ve şahsın zevkini okşar. Kırmızı, fikir ve hareketlerin meydana geldiği hissi mizacın teşekkülü için elverişlidir. Yeşil renk karşısında ise bu fikirler gelişir ve hareketler hedeflerine varır.
Her rengin kendine has bir hususiyeti vardır ve hepsi de normal hayatın vücudu için şarttır. Doktor Gilbert Brickhouse, Los Angeles'taki Garb Koleji'nde yüzlerce öğrenciye tatbik ettiği tecrübelerde renklerin adaleler üzerindeki tesirlerini tespit etmiştir. Bu tecrübelerde kırmızı ışığın normalden yüzde on iki nispetinde daha fazla reaksiyon doğurduğu, yeşilin ise adali reaksiyonları ağırlaştırdığı anlaşılmıştır. Psikolojik testlerde kırmızı rengin tesiri altında tahminden fazla bakılabildiğini, yeşil ışık altında ise daha az müddetle durulabildiğini göstermiştir. Kırmızı ışık cisimleri daha ağır, yeşil ışık ise olduklarından daha hafif hissettirir. Boğalar da dahil hayvanların büyük bir kısmı her ne kadar renk ihsasını alamazlarsa da renklerin haşereler üzerinde önemli tesirleri vardır. Mesela sinekler mavi renkten nefret ederler. Geçenlerde Chicago'lu bir peynir imalatçısı güneşin ultraviyole ışınlarına karşı fabrikasının camlarını mavi boya ile boyamıştı. Bu maksatla boyanan camlar başka bir maksat için de işe yaradı. Nitekim diğer camlar sineklerle dolup taştığı halde mavi camlarda hiçbir sineğe rastlanmadı. Diğer taraftan sivrisinekler mavi renkten hoşlanmaktadırlar. Savaş esnasında sıtmalık bölgelerde karada çalışan donanma mensuplarına mavi yerine beyaz gömlek giydirilirdi. Netice olarak mavi gömlek giyinenlerin beyaz gömleklilerden daha fazla sivrisinek hücumuna maruz kaldıkları tespit edildi. Yeni kullanılan koyu portakal renkli elektrik ampulleri de sivrisinekleri uzaklaştırmaktadır. Gemilerin teknelerine yapışarak biriken kabuklu deniz hayvanlarının renge olan düşkünlükleri keşfiyle yeni gemi sahipleri milyonlarca dolarlık masraftan kurtulmuşlardır. Yapılan tecrübelerde bu hayvanların umumiyetle teknelere sürülen koyu boyalara karşı hassas oldukları meydana çıkmıştır. Beyaz veya açık yeşile boyanmış kısımlarda ise pek az kabuklu hayvana rastlanmıştır. Bu tecrübelerden sonra Amerikan gemilerinin havuzlama masraflarında yüz milyon dolarlık bir tasarruf temin edilmiştir. Reçel ve süt fabrikalarının penceresinde şimdi portakal rengine boyanmış hususi camlar kullanılıyor. Sinekler bu camların gün ışığında verdikleri renkten hoşlanmayarak uzaklaşıyorlar.
Renklerin önemi uzun müddet süren bir körlükten sonra gözleri açılanlar tarafından daha iyi takdir edilmektedir. Doğuşunda gözleri perdeli olan bir gencin vaziyeti buna iyi bir misaldir. on sekiz yıl süren devamlı bir körlükten sonra gözleri ameliyatla açılan bu genç şunları söylüyor. Hayatımın en heyecanlı günü gözlerimin ilk açıldığı gündü. Renkler beni tesir etti. Fakat hiçbir rengi tanımıyordum. Gökteki renklerin ne olduğunu anneme sordum. Beyaz beyaz kümelerin bulut olduğunu söyledi. Renklere karşı duyduğum hisler herhangi insanın duyduğundan farklıydı. Koyu yeşil sadakat ve geleneğin bir remzi. Açık yeşil bir bebeğin vücuduna dokunmayı ihsas ettiren bir intiba gibi bana görünüyordu. Açık mavi renkte sıcacık bir yaz günü içilen soğuk bir içeceğin ferahlığını buluyordum. Mor, yağmur yağmadan önce duyulan rutubetli bir serin havayı andırıyordu. Pembe, nefis bir şekerleme lezzetini tattırıyordu. Kırmızı renkte sıcak bir şeye dokunan parmağın duyduğu yanma hissine benzer bir şeyler duyuyordum. İlk devirlerden beri renklere fazla ehemmiyet verilmiştir. Tıpta, dinde, sanatta ve felsefede renklerin önemli bir yeri vardır. Eski Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar tanrılarına bazı hususi renkler izafe etmişlerdir. Her rengin ayrıca günlük hayatlarında da ehemmiyetli bir mevkii vardı. Mesela Mısırlılar kırmızıya çok fazla kıymet verirlerdi. Evlerinde ve hayatlarında kırmızı bütün renklere hakimdi. Renkler mesleklere göre de ayrılmıştır. Eski Hindistan'da muharipler kırmızı, esirler siyah, tüccarlar sarı giyinirlerdi. Renklere bazı mefhumlar da izafe edilmiştir. Mavi kutsilik ve sadakatin, sarı güneşin ve hayatın başlangıcının, kırmızı hiddetin, heyecanın ve günahın sembolü idi. Renklerin günlük faaliyetlerimizde büyük bir tesiri vardır. Düşüncelerimiz ve heyecanlarımız bunların tesiri altındadır. Sıhhatimiz ve randımanlı çalışma mekanlarımız aynı tesir çemberine girer. Bundan ötürü bazı müstesna insanlar renklere fazla dikkat ederler. Bir dairede ustalıkla hazırlanmış bir renk kompozisyonu randımanı hayli artırabilir. Hayatın zevkini çıkarma bahsinde de aynı şeyler söylenebilir.